Nurhanın El İşileri YouTube kanalımda merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok zarif bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Güçlü desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Hemen başlayalım. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine dibine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı şekilde dibine battım, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yapıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. Bu şekilde dolduruyorum zincirimi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doldurdum. Trabzana battım. Birlikte kapattım. Yine trabzana batıp kapatıyorum. Sık iğne dolduruyorum trabzana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane doldurdum. Yine dibine batıyorum, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş dibine battım, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. Bu şekilde yine dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doldurdum. Trabzana battım. Birlikte kapattım. Yine trabzana battım, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne doldurdum. Dibine battım, kapattım. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladım hanımlar. Şimdi diğer rengimize geçelim. İpimi kapattım hanımlar. Bu şekilde bir tanesini atlıyorum, ikincisine batıyorum. Hemen şöyle dibine battım, kapattım. Bu şekilde battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi yine aldım. Aynı şekilde dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doldurdum. Bütün ilmekleri birlikte kapatıyorum. Bu şekilde tamamladım hanımlar. Yine dibine batıyorum, kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. Aynı şekilde on iki tane dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane doldurdum. Bir öncekinin dibine batıyorum. Bütün ilmekleri birlikte kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. Aynı şekilde on iki tane dolduruyorum.
on iki taneyi doldurdum. Yine diğerinin dibine batıyorum, kapatıyorum. Bütün ilmekleri çekiyorum ve kapattım. Bu şekilde bunun dibine batıyorum, kapatıyorum. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş hali. Çok da güzel bir model. Deneyenler için kolay gelsin.